Dağıtırım ortalığı.
Sarıyorlar var ya. Şarjı birisinin yüzden hangisi öbürünün?
Bizim kepin işini yapıyor, seviyor musun? Zevkli ya. Gel biraz
Nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Geçin ilgili müdürlerimiz de geçsin. Sen de var. Geç geç.
Belediyemizdeki araç filolarına yenilerini katmak üzere bir araya geldik. Bir tane iki bin yirmi iki model çekici, beş tane Fiorino, iki tane elektrikli zabıtamızın kullanabileceği dar sokaklara her an her zaman müdahale edebilecekleri elektrikli araç olmak şartıyla sekiz aracımız daha tekrar e, belediyemiz bünyesine katmak üzere bir araya geldik. Ve ben e, kazasız belasız olmasını temenni ediyorum. İnşallah bundan sonraki e, günlerde de araç filomuza e, yeni araçları alarak güçlendirmeye devam edeceğiz.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke anna ya Kerim ve afu anna ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keremke ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Yeni belediyemize katmış olduğumuz araç filolarımızdan sahada çalışarak bu bizlere kaza ve belalardan, musibetlerden uzak eyle ya Rabbel Alemin.
Allah kabul etsin.